Buranın niye çatısı yok? Aslında bura çatısız bir ev olsa olmaz mı? Veyahut da dur bekle. Aklıma bir şey geldi. Beyler camları zayi etmeyin.
Bura harbi. Kanka cam. Ha. Aa, ne yapıyorsun lan? Kanka
Bak bu cam bu cam zayi oldu.
Kanka şuradan küçük bir yer bıraksana. Sadece bir blokluk. Ben buradan giriyorum da ya.
<laughs>
Kapıyı kullanmıyorum ben.
Camını kırarım.
Yatsak mı beyler ya? Birini daha girdi bak.
Kanka ne yapayım? Hızlı hızlı koymaya çalıştım.
Kanka bak bu hemen e, yatakların yanına da iki tane bir tane demir kazma attım.
İyi yaptın. Kanka bu arada bence setten önce herkese bir tane kalkan yapalım.
Ee,
Sonra geri kalanıyla
bence de. Hatta yapabiliriz şu an ya. Girmeden yapalım öyle gir.
yaparız yaparız. Ya yo yo zaten öyle yapacağız ya.
Krala bak ya.
Baba elli beş biraz fazla değil mi?
Rahat ol.
Oğlum bu arada
Kanka bak. Şöyle yap istiyorsan. Şurayı da bitir, tamam mı?
heh.
Gerisi normal şey.
Kanka bitmeyecek ki, yok çünkü başka. Oğlum şuna niye demir bölmüyorsunuz ya? Başka demirimiz yok mu bizim Meti? altmış dört steklik falan yok muydu?
Yok.
Allah Allah.
Olanı attık. otuz bir tane de zaten pişmiş var ya. <clears throat> Oğlum burada kömür, kömür niye düz duruyor kanka burada?
Ay gerçi biz pişirdik değil mi?
Atalım şey yap. Görevini yapsın.
Atın oğlum, doğru doğru atın, kömür pişirsin.
Deyip kırk tane kömür
Şuradan od odunu al. Odunları al. Hadi beyler bir daha akşam oldu, bir daha yatalım.
Buradan gel lan.
Dur.
Aa. Oğlum gelsene
Amını
Sarıbaş.
lan.
sikeceğim ya.
<laughs> Gel işte o, o.
Sarıbaş. Gel lan buraya. Kurt adam gel lan buraya. Günaydın.
Günaydın.
Hadi. Şimdi
Beyler pişmiş koyun eti yiyorum bir saniye arkadaşlar.
arkadaşlar. Oğlum lan.
Furkan amına kodumun yamyamı burada o
Ne lan?
Oğlum lan.
etler nerede kanka? Etimiz yok mu?
Atmat almadım oğlum ben.
Beyler dışarıda arkadaş.
Evet gel abi. Gel abi buraya. Gel gel gel. Al abi bunu.
Hayda baba bu adam ne yapmış?
Furkan al bunu. Furkan. Şşt, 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 şşt.
Ne ya abi dur.
Aldın mı kalkanı? Tak kolunu.
F, F'e bas kanka, F'e bas.
Niye?
F'ye bas, diğer golünü alsın işte.
Hadi şimdi savaşma zamanı. Kim kim öl?
La <laughs> amına kodum. Şimdi vurma.
Ya şşt, yapmayın oğlum. Şaka yap.
Kanka dışarıda zombiler var. Gelin vurak işte. Bunlara totodan gidelim. Ona kodum iskeletoru sen.
Sen bir gaza geldin. Dışarıda zombiler var. Zombileri öldürelim. Ne yapıyorsun ki? Ne yapıyorsun? Onu önemli.
Lan mı? Şey yapacağım tabela.
Ben.
<laughs>
Adam ya. Kral ya.
Şimdi bu, bu demir miydi? Bu nedir abi? Bakır elmas. Bu nedir?
Evet. Gelin abi. Furkan al bunu.
Beyler burada bir tane daha mağara girişi buldum.
Şş.
Bunun da başına M yaptım.
Furkan al bunu. Furkan al bunu. Mehdi gel. Neredesin? Bana gel, bana gel, bana gel.
Bu ne lan? Gidelim mi bunları?
<laughs> Yok giyinme kanka, süs olsun diye.
Ha. Lan!
<laughs>
Vurma sikerim ben onu. Vurma. <laughs> Kalkanıma zarar verme piç dur. Oğlum sen çok çirkin oldun kanka ya.
Terbiyesiz insan.
Oğlum Furkan'ın yaptığına bak.
Ama benim eve girişe bak bak. Ama benim eve girişe bak. <laughs> Ivır zıvır. Buna bir şey yazmıyor amına koyayım. Maden.
Buna ne yazacağımı anlamadım ama.
E. E.
E, <laughs> elinin körüne giderim Safiye.
E.
Beyler herkese de birer tane kazma yaparım. Sonrasına ben karışmam. Demirleri bitirdim yani, haberiniz olsun.
<coughs>
Dur lan şu taşları atıp geliyorum, bekle bir saniye.
Furki mağarayı gördün mü kanka? <laughs>
Madeni.
Bu muydu oğlum mağara?
Ee. <laughs>
Oğlum burası mıydı?
Evet.
Oğlum e, ah orası.
Vay amına koyayım. Ben daha nereye gitmişim?
Ha bak şu an bak. M maden hesabı. Anladın mı kardeşim?
Okey okey.
Amcaoğlu seni beklemekteyiz.
Hemen geliyorum. Aynı yerden girelim.
Olur. Zaten aynı yerden bayağı bir ilerledik.
Yine de iyi ilerledim.
O burada boş. Ya buradan girmiyor Furkan, ya bu tarafa gidelim. Aa, aa, oğlum adam az önce benim aklıma geldi amcaoğlu.
Karşıda kömür var.
Sen yapmadan aklıma.
Aynı yerden girdim yine. Bakır ne işe yarıyor acaba ya? Yani neler yapabiliriz acaba?
Hatta şurada da var.
Bence çok toplamayak. Ben çok gereksiz bir şey gibi duruyor.
Çünkü çok var, her yerde var.
Kanka bence de gereksiz bir şey. Üçer üçer veriyor bir de amına.
<laughs> Fazla veriyorsa gereksizdir. Buraya iniyor böyle aşağıya doğru. Muhtemelen onu crafting table'da şeyin olduğu yere çıkacağız. Yine buradan gidelim işte ya.
Ben aşağı devam ediyorum o zaman.
Yani devam et. Devam edebilirsin. Böyle açık alan bulursan haber et, gelelim. Oğlum niye benim altımı kazıyor? <laughs>
<laughs> Ya bu çocuk sıkıntılı da amına. Ya sen nasıl
Adam benim bir yanımdan gidiyor. Bir baktım Furkan. Lan Furkan ne adamsın ya. Böyle zindan falan, böyle garip müzik, ses, efekt bir şey duyarsanız haber verin.
Peki.
Oo, bura galiba. Onun sikim. Yanlışlıkla düştüm lan. Oo, bura çok garip bir yere çıktı Furkan, dikkatli gel. Nere toprak ya?
Benim olduğum yer toprak yoktu.
Hadi ya.
Hmm.
Ya be, amacım şu an şey ya, benim düz elmas bulmak yani.
Sen orada toprak mı diyorsa?
Yo, benim bura normal taş.
Toprağa kazarsam arkasından bir şey çıkar mı?
Yani çıkma ihtimali var. Seviyelerde belli olmaz. Ben biraz yukarı çıkıyorum.
Seviyesine nereden bakıyorsun?
Ney?
Seviyesine nereden bakıyorsun olduğun yeri?
Kanka şimdi bak F üçe bastın, ortadaki seviye. Anladın mı?
F üçe bastım.
Ortadaki seviye.
Ortadaki dediğin neresi?
O hani X, Y, Z var ya. Y yükseklik.
Aha. Ha, o zaman on dört level orası.
on dördüncü seviye evet. Diamond önceden on ikide çıkıyordu. Şimdi mağarada her yerde çıkabiliyor falan. Öyle muhabbetler var. Karmaşık biraz. Yeni,
Baktım. Baktım arkamdan su sesi geliyor, oradan uzaklaştım ama.
yeni sürümde bilmiyorum. Çok detaylı bilmiyorum. Böyle kazacağız baba. Kazacağız. Nereye çıkarsa. Açık alan bulursanız haber verin.
Beyler,
Yani böyle
beyler buldum.
ne buldun?
Ne buldun?
Bir tane öyle açık alan buldum.
Allah Allah.
Hmm. İki taraflı. Yani iki tarafa da yol gidiyor. Bilmiyorum. Hemen bir keşfedelim.
Kırmızı bir şey buldum. Bu nedir?
Redstone. Sesi duydun mu Furkan?
Amcaoğlu burada tren rayı gibi bir yer var.
Şu an gelmiyor bana.
Oğlum burada burada dungeon var. Burada dungeon var. T- Yani end portalı olabilir burada.
Amcım.
Haberiniz olsun.
Amcaoğlu ben burada ciddili maden buldum galiba.
Hmm.
Ray var.
Ananı sikeyim. O neydi lan?
Ray falan var.
Sesi duydun değil mi?
Ha.
Tamam işte o korkunç ses. Buralarda dungeon var. Kazıyoruz Furkan, buraları kaz. Ne var ne yok kanka. Topla gitsin. Ama ne tarafta kaldı işte. Sesi yine duyarsan demek ki yakınız.
Sen, sağ, sen sağdasın öyle ha. Sen olduğun taraftan doğru geldi sen.
Ben hemen sen... Kanka şu an ben çok ayıkamadım. Bir daha müzik sesini verse mükemmel olur.
Oğlum bura, buraya tahtalardan yer yapmışlar lan.
Kanka ora işte orası senin yer ayrı. Şu an bizim olduğumuz yer ayrı.
Örümcek ağı falan var.
Böyle hapishane gibi bir yer mi yoksa normal şey mi?
Normal maden.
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 Değil mi? Bize hapishane gibi böyle adı üstünde dungeon, zindan lazım.
Ha.
Zindan.
Lan vurma lan piç.
Kanka orada zehirli zehirli şeyler var.
Orospu çocuk. Evet.
Örümcekler var.
Evet. Vurdu zaten, vurdu.
Beni öldürdü önceki Bireysel serimde kanka. <laughs> Bireysel serimde öldüğüm için. Oğlum nerede bu? Aşağı mı inmemiz lazım? Nereye inmemiz lazım ya? Lan ben aşağı iniyorum.
Birimiz aşağı insin, birimiz düz gitsin.
Şu taze baltamı alayım da lazım olacak gibi. He, gelin şimdi aslan parçalar. Ne yapayım?
Ananı sikim, su çıktı su.
Su çıktı. Etrafı açık mı?
Amına koyayım. Servet ne yapsan oğlum, geldim yanıya.
<laughs> Kanka sağ solu kazıyorum işte dungeon'ı bulmak için.
Suyun olduğu yeri kapatırım.
Kapat kapat. Etrafı açık mıydı suyun?
Göremedim. Sus, içeriye girdim.
Bir baksaydın keşke ya.
Oğlum ne kadar örümcek var. Gel bana.
Bizim aslında senin olduğun yere gelip loot'a gel gelsek sana yardıma daha iyi olur.
Etrafı açıktı. Yukarıya çıkır.
Oğlum kanka çıkamıyor
Yukarı
Yukarısı büyük bir yerdi Servet.
musunuz mu?
yukarıya çıkıyor. Bir dur oraya geleyim o zaman.
Aynen.
Kanka çok örümceksiniz galiba. İnmeye korkuyorum şu an.
Buraya niye tahta koydun lan?
Orada kalmıştım çünkü. Ananı arvadım.
Neredesin? Böyle yapsan daha iyiydi.
Ananı sikeyim, demir yere düştü.
Biz galiba senin yeri bulduk Mehdi.
Öyle mi?
Yok bulamamışız.
Aa burada şey var lan. O örümcek şeysi var ya. Bunun üstüne mi yapacaktım Servet?
Neyin?
O örümcek spawn olan yeri var ya.
He.
Bunun neyle kırılacak bir de, kırılmıyor ama.
Ha, kırma kırma kırma. Onu kırma kanka.
Yo yo şey A, A kırılmıyor kanka, A.
Ağı kılı, kılıçla kırıyorsun kanka.
Kıramıyorum o zaman şu an.
Ya şöyle elle de kırarsın, kazmayla da kırarsın ama en hızlı kılıçla kırarsın. Yani. Onun etrafına şey koy, dört yanına torç koy.
Geliyorum.
Ondan daha spawn olmaz. Aydınlat yani etrafını, ondan da şey olmaz.
Benim son bir tane kazmam var.
Oğlum bu neymiş lan burada mağara?
Zaten kazmalar bitene kadar kazacağız. Yok bitti mi de voltamıza bakarız.
Üstümde örümcek sesi gelir sanki.
E, süper.
Kanka galiba
Oraya doğru git Furkan. Sen oraya doğru git.
Örümceğin olduğu yere doğru.
Aha, sen oraya doğru git. Ben de buradaki demirleri alayım.
Tamam.
Belki orada bizim amacımız şu an zindanı bulmak kanki.
ben buraya
Zindanı bulalım.
Tamam.
Aa yay varmış bende.
Gerisi boş.
Gel bakayım. Aslanım çık. Neredesin?
Ama ben yine demir, bayağı demir kast, kastım ben. İyi oldu.
Hmm.
Evet. O Met, senin yere geldik biz ya.
Neredesin lan, görmüyorum.
Kanka senin galiba biz diğer uca geldik biz yani. Sen bu uçtasın, biz bir uçtayız gibi bir şey mi oldu acaba?
Ama adam biri baka girdi. Ananı sikim, ben çok aşağı gidiyorum.
Oğlum burada nasıl örümcek sesler geldi lan?
Benim olduğum yere gelebilirsin Furkan. Beni görürsün, ben sana yakın.
Oğlum burada bir yer buldum.
Bak soluna doğru, arkana doğru bir bak.
Yani
Benim adımı göreceksin.
gördüm gördün mü? Burada bir yer buldum sen.
Ha, o zaman sen de oradan devam et.
Ay üç tane zombiymiş lan bunlar.
Bakalım bura nereye gidiyor.
Bak oraya bak sen.
Oğlum bura böyle kat kat lan bana ne? Nasıl?
Oğlum biz sanki dungeon sesini duyduk da orayı iyi araştırsaydık mı acaba?
Bilemedim abi.
Demiyorum abi, çözemiyorum. Ben bayağı kömür de topladım kanka.
Buradan aşağıya giden upuzun bir şey var ama çukur var ama
Aha. Böyle davul sesi gibi bir ses duydum.
Vallahi mı?
Valla.
Kanka sen oraları iyi araştır. Sen oraları iyi araştır.
O ne sesiydi?
biz örümcekleri tek tek öldüreyim de amına. Hepsi duvarda baga girmiş ama.
<laughs> Nailer falan diyoruz.
Oğlum abi yemeğim de yok la.
Oğlum deseydin ya sana atardım ben.
Kanka ne oldu? Öldü.
Oğlum Mehdi biz seninle aynı yerdeyiz sanki ya.
Olabilir.
Ama Furkan'la geziyoruz. Onun sikin.
Onlar.
Ananı sikeyim.
Oğlum ya demirler boşa gitti orospu çocuğu.
Sen miydin patladı?
Yok o patladı da demirler hiç oldu ya.
Altın buldu.
Altını al kanka, demir kazmayla alalım.
Oğlum burası çok korkunç bir yere benziyor.
Aa, Mehdi, Mehdi'yi de gördüm ben. Sanki. Mehdi ben senin sağ yukarında mıyım?
Sol yukarın, arka yukarına bak, doğru bak.
Oğlum ben büyük ihtimalle açlıktan öleceğim. Biri benim yanıma gelsin.
Gelsene oğlum, sen benim yanıma gel, ben sana yardımcı olayım.
<clears throat> Kanka şu an etrafıma bakınıyorum. Şöyle. Kanka şu an ben hiçbirinizin ismini göremiyorum.
Nasıl göremiyorsun ya?
Bozkoya. Siz beni görüyor musunuz?
Ben sanki seni görüyorum kanka.
Evet ben senin yanına doğru gelmeye çalışacağım.
Tek amına kodum yarasası.
Gel kanka sen benim yanıma gel.
Git lan oradan.
Veyahut da ben Furkan'ı mı görüyorum yoksa? <laughs>
Kanka sen Furkan'ı görüyor olabilir.
Alt, altına mı baksan sen şu an?
Evet, aşağıya bakıyorum ben şu anda.
Aşağıdaysa bana.
Olabilir.
Burada çok güzel şeyler çıkacak inanın. Ama açlıktan ölmez.
O burada lav sesi var ha Furkan, dikkat et.
Lav var zaten burada.
Böyle bizim bir tane kılıç yapmamız lazım ya buradaki bu ağları kırmak için.
Kanka benim on sekiz tane ham demirim var.
Oo. Furkan bura çok fenasal bir yer.
Oğlum keşke
Servet hala bunun bir aşağısı var. Aşağıda neler var merak edilen çok ilginç şeyler çıkacak seviyorum.
dur buraya bir ben kılıçlık yeri yapıp
Oğlum buldum lan zindanı.
Harbi misin? Lan sen adamsın.
Ha oğlum tahtadan böyle bir yerler var.
Ha yok, bura mağara kanka, biz aynı yerdeyiz seninle.
Ha heyecanlandım bir an amına.
<laughs>
<clears throat> Buradayım arkandayım.
Lan kardeşim benim. Yo gördüm seni. İsim etiketi buldum.
kanka bunlar
Bunları da alalım.
bunlar burada pişsin.
Bunlar önemsiz. Neredesin? Ben sana yemek atayım gel.
Ne? Şöyle yapayım.
Kanka. Tamam.
Beyler sana bir şey diyeyim mi?
Servet istersen bu tarafa gel.
Koskoca bir mağara buldum ama
Kanka biz nereden geldik?
Nereden geldiğimizi bilmiyorum ama bence buraya gelmeliyiz.
O benim kafam çok karıştı.
<laughs> nereden geldiğimizi bilmiyorum ama buraya gelmelisin.
<clears throat> Gel buraya gel Servet. Servet nereye gidiyorsun?
Kanka ben şu an
on beşteyim şu an kanka.
ananı sikeyim.
on yedi falan oluyor. Böyle yirmi oldu. Onu siken biri ok attı lan.
Evet bana da ok attılar.
Sana mı ok attılar acaba? Ben onu sesini duydum. Olabilir mi? Oğlum lan.
At yaragım.
Sağ ol, bugün değil.
Anladım.
beş tane ham demir ver kanka kömürümü cartımı curtumu. Şimdi kanks. dört tane çubuğumu alayım. Amcaoğlu senin için demir kılıç yaptım amcaoğlu.
Arkadaşlar. Bence bak.
Senin için. For you.
Ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Biz bir yukarı gidelim ya.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? İnanmayacağım belki ama yukarı nasıl gideceğimi bilmiyorum.
Valla ben de yerimizi
<laughs> Yemin ederim bak nereden geldim, nereye gittim. Dönüp dolaşıp aynı yere çıkıyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum. Düz yukarı çıkacağız. Ev, evin zaten konumunu biliyoruz yüz doksan üçte. Anladın mı demek istediğimi?
Etim de bitiyor, ölüyorum beyler. Beyler ölüyorum beyler. Aa, şu ağları kırayım mı, ne diyorsun?
Kanka ağları kılıç yaptın mı kendine?
Yaptım.
Tamam, kılıç yaptıysan hızlı hızlı kırarsın.
Nereye gidiyor lan bu?
Kılıç nasıl hızlı kırıyor değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet.
Tamam.
Evet evet hızlı.
Tamam, kılıçla kır kanka, kırabilirsin. Oradan bir ton ip toplarsın.
Ben büyük ihtimalle kazmam bitecek, yarı yolda kalacak.
Kanka kazman bitti mi? Bak benim yanıma geliyorsun hemen. Ben sana söylüyorum.
İp bizim ne işimize yarıyor kanka?
Kanka ip valla bence çok bir işimize yaramıyor. Bir tek ok şey yay yapmamıza yarıyor işte.
Ama yapak lazım olur.
Aa.
Yayla oynarız ya.
Ya yay da şey mesela nasıl söyleyeyim? Onun için ok yapması biraz zahmetli ya. Ancak nasıl biliyor musun? Hani mesela şeye yaya sonsuzluk bassak anlatabildim mi?
Bir sike yaramır oğlum. Vurursan vurursan ölmür amına.
Yo yo ok iyi.
İstemiyorum.
Aa, şimdi galiba.
Ananı sikim. Oğlum, oğlum başıma topraklar düşüyor. Öleceğim amına koyayım.
Çocuk kere nasıl başardın amına koyayım?
Aa. Of.
Of.
Böyle benim envanter fullendi ya. Acayip dolu envanterim şu an.
Kanka on dört tane ham altınım var. Ee, iki tane demir külçesi yaptım. on üç tane kırık gayra taşı bayağı var. Falan. Hele diğer tarafa da gitmedim ha hiç. Beyler.
Valla ben de şu an madeni fenasal dolanıyorum.
Ben çıkmaya çalışıyorum.
Ben çıkıyorum. Ben yolu buldum.
Buldun mu?
Buldum.
Valla ben bir ton demir gördüm kanka.
Aha.
Ne aha? Kanka ben
Oğlum böyle kesik kesik radyo sesi duydum.
Allah Allah.
Ha.
Ben ama parano par paranoyak oldum ben.
Oğlum oraları ya biz buraları bak ben bir yer yapacağım şimdi beyler. Burayı biz araştıralım ya. Dur bakayım. Bu bölüm de bayağı uzun oldu galiba.
Beyler ben eve gidiyorum.
Bakayım bir. Eve gidiyorsun.
Hmm. Torçum bitti ha, hiç torçum yok.
Bende de on beş tane kaldı. Şu anda.
Beyler burada ses duyuyorum.
Evet.
Şey sesi böyle. Hmm,
Zindan.
değişik bir ses geldi buradan amına koyayım.
İşte tamam, korkunçlu bir ses değil mi?
Hmm, aynen aynen aynen.
Tamam kanka. O ses.
Kanka burayı kazdım.
O ses işte. Böyle ben diamond buldum. Bu arada.
Bak burada böyle bir geçit yaptım beyler. Bilginiz olsun. Buraya da iki tane tahta atacağım. Haberiniz olsun.
Aha. Kazmam kırıldı.
Beyler siz gelmiyorsunuz galiba.
Kanka gelelim de ben tam çıkacağım.
Ben sabaha gelemem.
Ben diamond buluyorum.
Ben de şu an diamond buldum.
Vallahi mı?
Etim yok. Diamond bulsam da bulmasam da gidiyorum abi amına.
Yani. Ben çıkamıram işte. Kazmam Meti gel bari bana yardım ele ibine.
Siktir lan. Gittim bile ha.
<laughs>
Şu an üste çıkma aşamasındayım yani öyle diyeyim sana.
Oğlum ben elmas elimden iki saate kırılmıyor.
Elle kıramazsın oğlum. Eline gelmez o.
Nasıl elmas gelmez?
Kanka onu bir tek demirle kırabilirsin. Bırak kalsın. Hatta ben ben sana doğru geleyim.
Allah Allah.
Alma alma. Kalsın o.
Ha bir sürü var.
Bir sürü mü var?
Evet.
Bekle iki saniye.
Bana bulamıyor sanki.
Bulurum bulurum bulurum. Sen rahat ol. Sen beni tanımıyorsun.
Tik tik tik. Tik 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 tik.
Patlama seslerini duyuyor musun Furkan?
Yok. Ben çünkü bayağı gittim.
Harbi misin?
Hmm. Yukarıya doğru çıkmaya çalışıyorum ama şu an.
Harbi misin?
Evet.
Dur bakayım.
Durdum. Şu an ee, neredeyim bak sana diyeyim.
Sen benim adam adamı görebiliyor musun?
Bakın. Yok Serhat.
Sağına soluna. Sağına soluna iyice bak kanka. Sadece sabit kal. Ben seni bulmaya çalışayım.
Ben zaten kımıldamadım şu an. Yerime değil mi sana?
Söyle.
X'im üç yüz on dokuza altmış sekiz, altı yüz altmış, altı yüz yetmiş sekiz.
O zaman K.
üç yüz on dokuz nokta altı yüz yetmiş sekiz.
Yüksekliğin kaç?
Yem de yüksek.
Ortası. Aha, ortası.
elli yedi.
Ananı sikeyim senin örümcek.
Beyler buradan çıkmanız için çok manyak bir yol yaptım, bilginiz olsun.
Seninki kaçtı Serhat?
Benimki yirmi bir.
Biraz yukarıya çıkmam lazım.
Baba eve kaçar. Bu da zaten bizim
Aha. Bak bak. Şşş, sessiz.
Dur.
Bu belə davula vurar şey bir de ne diyeyim sana. Bateristler var ya belə vursan tın.
yalan söylüyor. Bateristler davula vurmaz. <laughs>
O demire vururlar ya ting.
Oğlum bu videoyu burada bitireyim. Sonra seni bulmaya çalışayım anasını satayım. Bu video çoksa çok hızlı olacak. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümde <laughs> inşallah Furkan'ı bulacağız.